Bakın, bak şu karşı direk lambası sönük. Cadde boyu komple hepsi yanık. Bina girişini gösteriyor. Bak karşıdaki direkt bu binanın girişini gösteriyor. Bugün birine sinirlendim. Gelecek yani bunun aynısını yapacaklarını bugün sabah saat on beş sıralarında söyledim. Şey on iki veya bir olabilir. Bir herhalde yani. Bak bu, bu sokak lambası sönük. Bakın. İnanmak imkansız değil mi? Evet. Keşke bu mesele ufak bir mesele olsaydı. Sadece, sadece bakın bu lamba sönük. Bu lamba sönük. Bazı kişiler burayı durumda hedef olarak göstermişler. Aslında onlar niyetini bozunca kurbanlar. Şimdi bazı olaylar yapılırken bazı insanları kurban olarak seçerler. Çok büyük olaylarda ve basitleştirirler olayları. Olayları çok basitleşir, örtbas ederler. Şu anda aynı anda ordularıyla saldırıp ve öldürdükleri takdirde açıktan dünya ayaklanacak bir mesele bu. Yani sadece P K K, FETÖ'cü, Süleymancı meselesi değil bu. Bu olay bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle ilgili olan bir olay. Bugün işte bazı kişiler durumda burayı burayı göstermiş. Ve burayı gösterdiği için o kişiyi kurban edeceklerdi. Yani öldüren askeriyeden özel birimler geliyor. Hainlerin emir komutasında ve ne bir masum insan bilmiyor yani niyetini bozmuş, kafası kırık diyeyim ne diyeyim yani. Kendini kurban ediyor, kendini tek etmiyor. Çevresindeki bütün insanlar ediyor. Ve zalimler yine saltanatını, zevk sefasını sürüyor. Bakın bu ülke, bak bunlar bu bunu ordularıyla saldırıyorlarsa, bir servet harcıyorlarsa ve bin dokuz yüz doksan ikide manevi emanetler birine gelmişse ve o bütün örgütlerin hedefine alınmışsa zerre miktar aklınız yok mu? YouTube'da bir paylaşımda bulundum. Adam diyor şu dondu kaldı. Ya o nedir ki açıktan benim kafama silah dayadılar. Bütün halk bunun beyni nasıl patlayacak? Bizim gelin çığlık atıyordu silah tutukluk yaptı diye. FETÖ'nün askerleri diyorsunuz. <laughs> Geldiler e, Atatürk Parkı'nın orada örtbas ettiler. Bu Sıdıka Tamer'in ölümündeki sır gizemi ve arkasına adını siz söyleyin. Bana verilen sahte raporlar, dört tane hayali dosyaya. Tamam ben günahkarım. Ben kötüyüm. Ben rezilim. Tek ben miyim bu ülkede? Dünyayı ben mi tek yok ediyorum? Peki.